Güneş bizlere bedava sunulan bir enerji kaynağıdır. Ülkemizin büyük bir bölümü kışın dahi sabahtan akşama kadar güneş almaktadır. Geleneksel paneller yerine güneş fotovoltaik güneş panelleri ile beraber otomatik mekanik sistemler kullanılarak birlikte katlanan paneller ile hacimli taşınabilir enerji üretme sistemleri olabilmektedir. Yakın zamanda Uluslararası Uzay İstasyonu'na ulaşan bir deney, önemli ölçüde daha az kütle ve hacim ile fırlatma için kompakt bir silindir olmak üzere yuvarlanan yeni bir güneş enerjisinin tasarımını test ederek ve potansiyel olarak önemli maliyet tasarrufları elde ederek güneş panelleriyle çalışan araçlar için yüksek güçte bir artış sunan uydu araçları uzaya göndermeye başlamıştır. Kullanılacak yöntem: Akülü güneş enerjisi elektrik üretimi sistemleri geleneksel paneller yerine güneş panellerinden daha küçük ve daha hafif olan ROSA ışığı elektriğe dönüştürmek için fotovoltaik hücreler içeren esnek bir malzeme fotovoltaik güneş panelleri, akü grupları, şarj kontrol ünitesi, inverter, solar kablo, paralelleme aparatı, MC4 konnektör ve SKP pabuç Arduino malzeme ile çeşitli sensörler ile güneş ışınlarını takip eden yatay ve dikey eksende hareketi sağlayacak motor sistem elemanları birlikte bağlanmasıyla oluşur. Projede kullanım maliyeti uygun olan ve piyasada bulunan fotovoltaik güneş paneli tercih edilmektedir. Proje, Tinkercad üzerinden tasarlanıp 3 boyutlu basıcıda basılmıştır.